Beni böyle bırakamazsın.
Kadınlar koslandığı zaman önce sinir yapar, sonra da intikam ateşi yakar.
Biz toparlarız. Ama değil mi?
Toparlarız.
Başka bilen var mı?
Bu durum benim hiç hoşuma gitmiyor.
Karışma sanma.
Ama asla ve asla böyle bir şey yapmana izin vermeyeceğim Ömer.
Show T V ekranlarında her cuma yeni bölümüyle yayında olan Kızılcık Şerbeti dizisine yeni bir oyuncu katıldı. yüz sekizinci bölümde tüm izleyiciler Seda karakterinin kim olduğunu merak ediyordu. Gold Film imzalı dizinin yeni bölümünde şok olaylar bizi beklerken yeni bir karakter göreceğiz. Yapımcılığını Faruk Turgut'un üstlendiği Show T V'nin Gold Film imzalı fenomen dizisinin kadrosu yeni oyuncularla renkleniyor. Dizinin oyuncu kadrosunda Seda rolü ile Ece Aydemir katılıyor. Nilay'ın eski mahallesinden komşusu olarak dahil olacak. Genç Yıldız, Kızılcık Şerbeti'ne yüz sekizinci bölümde Seda karakteriyle dahil oldu ve Nilay'ın Feyza Civelek eski mahallesinden komşusu olarak seyirci karşısına çıkarken nasıl bir etki edeceğini göreceğiz.